Albatros Portföy'ün sunduğu Silikon Vadisi başlıyor.
Silikon Vadisi'nden herkese merhabalar. Ben sunucunuz Dinçer Karaca. Yine her hafta olduğu gibi bu hafta da sizler için güzel bir program hazırladık. Bu hafta programımızda doğru bilinen yanlışlardan tutun da yine yeni güvenlikle ilgili haberlere kadar birçok teknolojik içerik ve konu sizleri bekliyor olacak. İsterseniz lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen programımıza başlayalım.
Türkiye'nin en bilinen ve en uzun soluklu teknoloji programı Silikon Vadisi bu hafta yine birbirinden değerli konuklarını ağırlıyor. Siber güvenlikte doğru bilinen yanlışlar neler? Çocuğunuz internet ortamında ne kadar güvende? Ekranların en çok takip edilen siber güvenlik uzmanı Osman Demircan bu hafta Silikon Vadisi'ne konuk oluyor. Teknoloji dünyasının önemli kadın liderlerini ağırlayan ve Işıl Hasdemir'in sunduğu Teknolojinin Işıltıları bölümünün bu haftaki konuğuysa Kibeles Garden kurucusu ve CEO'su Aygen Savaş Alkan. Bu hafta ayrıca dünyaya yaptığı yazılım ihracatlarıyla kendinden söz ettiren Bosforus ISS CEO'su Bekir İçli sunucumuz Dinçer Karaca'nın sorularını yanıtlıyor. Birazdan Silikon Vadisi'nde.
Evet arkadaşlar, Silikon Vadisi tüm hızıyla devam ediyor. Bu haftaki konuğumuz Osman Demircan, bizlerle beraber bir siber güvenlik uzmanı ve çok sevdiğim arkadaşım. Hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davet için.
Bugün harika konular konuşacağız. Ben de çok heyecanlıyım çünkü böyle çok iyi konusunda uzman birini gördüğüm zaman çok keyifleniyorum. Teknoloji konusunda ve sen özellikle güvenlik konusunda harikasın.
Çok teşekkür ederim.
Seni zaten kanallardan birçok kez görmüşlerdir şu anki izleyicilerim de.
Teşekkür ederim.
Ben hemen sormak istiyorum. Doğru bildiğimiz yanlışlar neler güvenlikte? Hiç böyle sana sorulmamış bir sorudan gireyim. Çünkü her programda farklı farklı şeyler konuşuyorsun. Haber kanallarında görüyorum. Ama ben sana bugün böyle toplu bir soru sormuş olayım.
Muhteşem soru her şeyden önce. İşte teknoloji insanı, teknoloji insanına soru sorduğumu böyle kaliteli oluyor.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Bütün sıkıntılar bundan aslında başımıza geliyor. Biz neyi doğru yaptığımızı bilmiyoruz ama gerçekten yanlış bilinenler de var ki bunların başında çocuklarımızı dinliyoruz, izliyoruz, o artık onlar güvende. Hayır değil. Buradan bütün ailelere sesleniyorum. Çocuklarınız hiçbir zaman onları izlediğiniz için güvende olmayacak. Öncelikle onların bir birey olduğunu kabul ediyor olmanız gerekiyor ki psikologlar bu konuda fazlaca destek oluyorlar.
Hı hı.
Onun dışında da ne yapıyorsa içerisinde olun. Ona dahil olun. Teknolojiden çocuklara çok fazla bir kötülük gelmiyor aslında bakıldığında. Asıl sıkıntı insanla etkileşime geçtikleri noktada başlıyor. Ki bunun da temelinde oyun konsolları var. Oyun konsollarının mesajlaşma uygulamaları ve ses iletimi takip edilemeyen de sistemler.
Hı hı.
Yani ailenin özellikle Tehlikelerin çoğunun oyunlardan geldiği düşünülürse aynı hesapla o oyuna dahil olması, konsolda oynuyorsa o oyunu konsoldan çocuğunu takip ediyor olması. Bunlar gerçekten çok kıymetli şeyler, özellikle belirli bir yaşa kadar. Yani ben çocuğuma bir ebeveyn takip programı kurdum, çok güzel.
Artık çok güvenli.
Evet, çok güvenli ama ebeveyn takip programının tuttuğu logları bir kontrol ediyor olman gerekiyor. Ama sen akşam 8'de yorgun argın işten geliyorsun ve buna zaten vakit ayırmıyorsun. Yani biraz dünyevi alışkanlıkları biz sanal dünyaya aktardığımızda biraz daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebiliyor aslında siber güvenlik. Bunun dışında cep telefonlarımızı güncelliyoruz ama güncellediğimizde cep telefonlarımız çok yavaşlıyor. Bu çok büyük bir sıkıntı gerçekten. Bu çok büyük bilinen bir yanlış. Cep telefonu yavaşlıyor olmasının nedeni şu: yazılım sektörünün hızla ilerliyor olması, yazılımların özellikle bu işletim sistemini oluşturan core yazılımın biraz daha genişlemesi, sistem kaynaklarını daha fazla kullanmasına neden oluyor. Zaten bu yüzden yeni telefon alıyoruz. Ve bu güncellemeleri yapmazsak ciddi güvenlik açıklarına maruz kalabiliriz.
Dolayısıyla diyorsun ki güvenlik açığından dolayı güncelleme yapmak telefonunuzun ağırlaşmasından çok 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 daha kritik ve çok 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 daha önemli. Ağırlaştırabilir ama sonuçta diğeri daha büyük bir büyük problem yaratır.
Tabii kesinlikle katılıyorum ki bu burada bahsettiğim aslında sadece telefonlar değil.
Yani televizyon ya da bilgisayarlar ve diğerleri tabii ki.
Aslında şöyle bir elbette bu pandemi zamanında çok revaçta olan o kameralı televizyonlar ki hep sorduğum bir sorudur. O kameralı televizyonu yatak odasına koyacak kadar cesur insanlar mıyız? Çünkü içerisinde bir cep telefonuna ait işletim sistemi var birçoğunun. Ve cep telefonumuzu güncelliyoruz ama o televizyonları <laughs> güncellemiyoruz. Aslında telefondaki risk orada da geçerli. Yani tüm cihazları, örneğin modemler, bizi internete bağlayan şey bizim modemimiz. Onu da güncellemiyoruz.
Hemen oradayken bir şey sorayım mı sana?
Tabii ki.
Çokça gelen sorulardan bir tanesi. İşte modemimiz var. Oradan da kablosuz ağ yaratıyoruz. Kablosuz ağda da evde kullanıyoruz bütün bunları. Kablosuz ağımıza başka birisi girmesin diye de ona böyle çeşitli şifreler koyuyoruz. İşte harflerden, rakamlardan falan oluşan. Sence bu yeterli mi?
Kesinlikle yeterli değil. Çünkü o şifreleri zaten dağıtıyoruz. Misafirlerimize veriyoruz, komşularımıza veriyoruz. Yani cep telefonu güvenli olmayan insanlara o bilgileri veriyor olabiliriz. Bunlar zaten birçok uygulamada bir veri tabanında toplanıyor. Ve sen yürümeye başladıkça burada ücretsiz bir Wi-Fi var diyor. Aslında ücretsiz falan değil, sen onun parasını ödüyorsun. Ama senin şifren bir şekilde sızıntıya uğramış. Burada MAC adresi dediğimiz bir adres var. Bu adres tamamen o ürüne ait bir adres aslında.
Device'a, ürüne ait.
Ve onun bir benzeri yok. Benzersiz bir ID'den bahsediyoruz, bir numaradan bahsediyoruz. Ve modemlerin tamamı sizin cihazlarınızın bu ID'lerini, bu MAC adreslerini kendi sistemlerine dahil edip de sadece o cihazın internete çıkmasını sağlıyor olabilir.
Eğer modeminizin evdeki internetin en güvenli şekilde kullanmak istiyorsanız, kullanacağınız, evde kullandığınız her bir Teknolojik ürünün bir MAC yani MAC adresi vardır. O adresi modeminize girdiğiniz zaman isterse karşı taraf sizin modem şifrenizi bilsin, hiçbir şey yapamaz, oraya giremez. Doğru mu?
Kesinlikle, kesinlikle giremeyecek. Ama şöyle bir sıkıntı var tabii ki. Şimdi bugün kesinlikle giremez. Siz güncellemesini de yaptınız modemin. Çünkü birçok izleyici şu an modemin nerede olduğunu bile hatırlamıyor.
Hı hı.
Şimdi modem neredeydi diye baktıkları zaman da bir tabaka toz olduğunu fark edecekler üzerinde. Yani yerini bile yeni fark edecekler. Bu modemlerin de yazılımları var. Modemlerin de güvenlik açıkları var. Yani o güvenlik açığı mutlaka kapatılmalı. Yani güncellenmeli.
Anladım. O da güncellenmeli.
Çünkü evet, yani o MAC tarafında da bir güvenlik zafiyetine arka tarafta neden olabilir.
Çok güzel gidiyor konuşma. Ben böyle var ya senin de saatlerce bu programı yapabilirim ama hemen şunu sormam lazım da zamanım kısıtlı, son soru olarak. Genel olarak bakıldığı zaman Türkiye kullanıcıları ki şu anda penetrasyon anlamında ben cep telefonu tarafına gidiyorum şu anda. Cep telefonu penetrasyonu Türkiye'nin şu an nüfusunun üzerinde, yani %110 gibi, %105 gibi bir penetrasyon oranı var, kullanım oranı var. Türkiye güvenliğe yeterince önem veren bir ülke mi genelde baktığında?
Bireyselde değil maalesef. Çünkü donanımsal olarak baktığımızda
Bireyselde diyorum zaten. Yani buraya bir şey yüklemeli miyiz Osman?
ya elbette yüklemeliyiz. Yani sonuç olarak mobil teknolojiler bizim hayatımızı kolaylaştırıyor fakat o kurallara kesinlikle uyuyor olmamız gerekiyor. Mesela yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi. Az önce güncellemelerden bahsettik ama güncelleme almayan telefonları ne yapıyoruz bunu bilmiyoruz. Sayı zaten bu telefon sayısı bu yüzden fazla. Değer verdiğiniz insanlara değer vermediğiniz cihazları vermeyin.
Harika. Yine her şeyin başı eğitim diyorsun.
Kesinlikle.
<laughs> Çok teşekkürler Osman katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Harika bir sohbet oldu. Umarım bunları böyle daha da böyle sıklaştıralım. Çok güzel bilgiler var biliyorum sende.
Çok çok keyifli. Çok sağ ol.
Çok sağ ol. Evet arkadaşlar, Silikon Vadisi tüm hızıyla devam ediyor.
Alg biyoteknolojisi nedir? Alg tabanlı biyoponik tarım ne anlama geliyor? Tarım, gıda ve kozmetikle ilgili sürdürülebilir teknolojiler konusunda önemli projelere imza atan Kibeles Garden kurucusu ve CEO'su Aygen Savaş Alkan, Işıl Asdemir'in sunduğu Teknolojinin Işıltıları bölümüne konuk oluyor. Yazılım ihracatı neden önemli? Türkiye yazılım ihracatında nelere dikkat etmeli? Avrupa'ya yaptığı yazılım ihracatıyla dikkat çeken Bosforus ISS CEO'su Bekir İçli, sunucumuz Dinçer Karaca'nın sorularını yanıtlıyor. Az sonra.
Bugün yine harika, ışıl ışıl bir konukla beraberiz. Sevgili Aygen Savaş Alkan. Hoş geldin Aygen.
Hoş buldum.
Teknolojinin değişik bir tarafını konuşacağız bu sefer.
Kimyasal tarafını konuşacağız. Biraz da yosunları konuşacağız. Biyoteknoloji. Aslında günümüzde özellikle iklim değişikliğiyle birlikte en büyük tehditlerden bir tanesi gıdaya erişim ve aslında kuraklık. Ve bunun da cevabı biyoteknoloji olabilir. Ve bu konuda da birçok çalışma var globalde. Biraz seni tanı, bunu çok konuşacağız. Şimdi bu tarafını konuşacağız ama seni tanımak istiyorum öncelikle. Teknoloji ve yosunlar nasıl bir araya geldi de bu yolculuğa çıktın? Bize biraz anlatsana.
Şöyle, aslında çocukluğumdan beri bilime ilgim var. Bunda kendimi çok yönlü yetiştirmiş olmamda, bilgi birikimimde ailemin de payı büyük. Mühendis bir ailenin çocuğuyum.
Ne güzel.
Kendimi hep farklı alanlarda yetiştirmeye gayret ettim. Lisans ve yüksek lisans eğitimimi ODTÜ Kimya Mühendisliği bölümünde tamamladım. Ve üniversite eğitimim sırasında da sürdürülebilirlik, döngüsel ekonomi, disiplinler arası tasarım gibi farklı konularda da kendimi hep yetiştirmeye çabaladım.
Hı hı.
Kibeles Garden'ın tohumları da algler üzerine araştırmalarımı detaylandırmam ve yoğunlaştırmam da aslında ODTÜ'de akademisyen olduğum süreç içerisinde başladı ve Kibeles Garden'ın tohumları atılmış oldu.
Hı hı.
Zaten adını yosunların bereketinden, Anadolu ile yosunların birleştirilmesinden alıyor girişimimizde. Algler çok kıymetli bir ham madde, geleceğin yeşil altını olarak anılıyor.
Çocukluğunda bir keşfine aslında atıfta bulunuyorsun, değil mi?
Şöyle, alglerin iklimle ilgili çok önemli bir teması var bu noktada.
Hı hı.
Bizim soluduğumuz her nefeste alglerin imzası var. Dünyadaki oksijenin %75'ini algler üretiyor. Yani aslında soluduğumuz her nefesi onlara borçluyuz.
Hı hı.
Küçüklüğümde bildiğim kısmı buydu ve yani iklim değişikliğiyle mücadelede de doğal teknolojiler, yani doğa kökenli teknolojilerle atılacak adımlarda bize göre alglerin kullanılmadığı bir senaryo pek de mümkün değil.
Demek ki çok kıymetli aslında. <laughs> Hı hı. Bu tabii çok enteresan. Şimdi aslında dünyadaki teknolojik trendlerden biri de bu. Tarım, gıda ya da işte bunun içine tabii kozmetik de girebilir. Biyoteknoloji. Bize biraz bunu anlatsana. Biyoteknoloji çok geniş bir hani tanım ama ne anlamalıyız?
Tabii. Şöyle kendi perspektifimizden bahsedeyim.
Hı hı.
Biz alg biyoteknolojisi üzerine çalışıyoruz. Alg biyoteknolojisi aynı zamanda bir derin teknoloji alanı olarak geçiyor küresel literatürde de. Ülkemizde şu anda daha yeni gelişmekte olan bir alan. Fakat iyi adımlar da atılıyor. Fakat yurt dışında çok çok daha ileri adımda bulunan noktalar da var.
Hı hı.
Temasları dolayısıyla iklim, su, gıda krizi gibi farklı küresel problemler sebebiyle her geçen gün yeşil, atıksız, temiz içerikli çözümlere daha çok ihtiyaç duyuyoruz ve alglerin aynen öyle.
Kesinlikle. Döngüsel bir değil mi? Evet. Hı
Alglerin buradaki teması çok kıymetli. Hem biraz önce bahsettiğim iklim noktasından dolayı hem de doğal olarak protein, antioksidan, vitamin, mineral gibi çok böyle kıymetli fonksiyonel içerikler yönünden zengin bir yapıya sahipler.
hı.
Doğası gereği döngüsel bir yapıya sahip sizin dediğiniz gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla tüm bunların çözümlenmesinde bu kriz temaslarıyla da birlikte alg biyoteknolojisi gittikçe daha da önem kazanıyor. Tarım, gıda, kozmetikte sizin dediğiniz gibi En aslında performansını gösterebildiği, değer önerilerinin güçlü bir şekilde gözlemlendiği alanlardan 3 tanesi yani. Başka pek çok sektörde de kullanılıyor. Fakat bizim sektörlerimizde de fazlasıyla kıymet taşıdığını söyleyebilirim.
Peki nasıl kullanılıyor? Yani nasıl çalışıyor bu sistem?
Şöyle söyleyeyim, içeriği dolayısıyla kullanılabildiği durumlar var. Ben bizim teknolojilerimizden burada bahsedeyim.
Hı hı.
Alg biyoteknolojisi halihazırda zaten bizim farklılaşma stratejimizin bir parçası, yani seçtiğimiz.
Aslında onu da soracaktım. Diğerlerine göre siz nasıl farklılaşıyorsunuz? Belki ikisini birleştirip cevaplayabilirsin.
<laughs> Olabilir. Şöyle, bizim alg biyoteknolojisi üzerine çalışıyor olmamız dahi aslında farklılaşma stratejimizin bir parçası.
Hı hı.
Çok yenilikçi bir alan. Fakat biz bu alanda dahi var olanın ötesine geçmeyi hedefliyoruz.
Hı hı.
Zaten buna göre de hani bir yola çıktık ve böyle ilerlemeye başladık. Bizim şirketimizin de aynı zamanda kuruluşuyla ortaya çıkan alg tabanlı biyoponik tarım teknolojisini geliştirdik.
Hı hı.
Bu bizim geliştirdiğimiz ilk teknoloji fakat teki değil. Yani sadece bunu çalışmıyoruz.
Hı hı.
Diğerlerinden de bahsederim. Alg tabanlı biyoponik tarım ile biz alglerle bitkileri eş zamanlı aynı platformda yetiştirebileceğimiz bir teknoloji tasarladık.
Ya, topraksız tarım denilen bir şey mi?
Topraksız tarım sisteminin aynen onun daha ileri versiyonu gibi düşünebilirsiniz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Sulu zeminde aynı platformda birlikte yetiştiriyoruz. Ve bu sistem sayesinde hem alg hem de bitkiler için, yani çift yönlü olarak hasat ve kaynak verimliliğini artırabilmek.
Hı hı.
İki taraf için de yine beta karoten, klorofil gibi fonksiyonel içeriklerin zenginleşmesi ve aynı zamanda karbon yakalama kapasitesinde de artış potansiyeli söz konusu oluyor.
Aslında iki türlü de faydası var diyorsun yani.
Aynen her koldan da bütün krizlere teması var demem de oradan kaynaklanıyor esasında.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında da yine sadece bunu çalışmıyoruz diye bahsettim. Bir diğer şu anda üstüne çalıştığımız teknoloji de alg fermentasyonu üzerine çalışıyoruz örneğin.
Hı hı.
Bu da yine dünyada örneklerini gördüğümüz bir teknoloji fakat biz literatürden farklı bir yolla yine bunu geliştiriyoruz.
Hı.
Ve bu teknolojinin, bu metodun da faydası şu ki alglerin antioksidan, protein gibi içeriklerini daha da zenginleştirebilmek, doğal yollarla raf ömrünü uzatabilmek ve probiyotik nitelik kazandırabilmek vesaire mümkün hale geliyor.
Hı hı.
Bir de müşteri tarafını düşünmek gerekirse tat koku performansı yosun tabanlı ürünlerde müşterinin genellikle hassasiyetini tetikleyen bir unsur. Müşteri deneyimini iyileştirme niteliği de taşıyor bu tip duyusal performanslar yönünde.
Hı. Enteresan. Bir de bunun tabii kozmetik tarafı var. Orada nasıl kullanılıyor?
Aynen. Şöyle biraz önce bahsettiğim zengin içeriği dolayısıyla zaten aynı şekilde kozmetik içinde çok değerli bir bileşen haline getiriyor algleri.
Daha doğal değil mi?
Tabii ki doğal ve içerdiği o bahsettiğim faydalı yağlar, antioksidanlar, işte fikosiyanin, astaksantin gibi antioksidanlar sebebiyle doğal bir detoks etkisine ve anti-aging karaktere de sahip.
Bak anti-aging dedim, beni kazandın şu anda.
<laughs> Yani çok kıymetli bir ham madde.
<laughs>
Orada da Haziran 2022'de tescilli kozmetik markamız Biorenda'yı ilk satışlarını başladık. Pazara sunduk ürünlerimizi. Şu anda tabii az sayıda çeşit olarak ürünümüz var. Fakat bu sene içerisinde ürün portföyümüzü de yine müşteri taleplerini de göz önünde bulundurarak geliştirmek üzerine çalışmalarımız var. Çoğu çalışmamız tamam hatta. Şu anda büyütmek üzerine çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biraz hem tarım, gıda tarafında hem de kozmetik tarafında aslında yeni yatırımlar da alarak yol haritamız belli.
Hı hı.
Buna göre büyüme yolunda ilerlemeyi hedefliyoruz yani.
Sevgili Ergen, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. Hani bizim yosun deyip geçeceğimiz <laughs> şeyleri belki şu anda dünyanın geleceği için çok önemli ham maddeler olduğunda böylece öğrenmiş olduk teknolojiyle birleştirildiğinde. İyi ki geldin. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yazılım ihracatı neden önemli? Türkiye yazılım ihracatında nelere dikkat etmeli? Avrupa'ya yaptığı yazılım ihracatıyla dikkat çeken Bosphorus ISS CEO'su Bekir İçli, sunucumuz Dinçer Karaca'nın sorularını yanıtlıyor. Az sonra.
Evet arkadaşlar, Silikon Vadisi tüm hızıyla devam ediyor. Bu haftaki konuğumuz Bosphorus ISS CEO'su Sayın Bekir İçli bizlerle beraber. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar.
Bekir Bey, hemen birazcık isterseniz firmanız hakkında, biz hakkında biraz bilgi almak istiyorum. Nasıl ben kuruldu, nasıl kuruldu, biraz bilgi verirseniz sonra detaylı sorulara geçeceğim.
Evet. Biz şu anda 4. yılını tamamlamak üzere 2019 yılında kurulan bir teknoloji şirketi.
Hı hı.
Bir software house.
Hı hı.
IoT ve dijitalleşme, dijital ürünler, iş verimliliğini artırıcı yazılım ürünleri geliştiren ve çözümleri geliştiren bir firmayız.
Hı hı.
2019'da kurulduk Levent'te merkezimizde. Ondan sonra direkt olarak ihracat tabanlı iş yapışımız belli olduğu için İstanbul İhtisas Serbest Bölgesi'nde bir şube kuruluşu.
Hı hı.
Ondan sonra Eindhoven'da, Hollanda'da bir şube.
Hı hı.
Şu anda da şu sıralar Kocaeli Teknopark'ta bir şube açılışında tamamlamak üzereyiz.
Ben hemen bir diğer sorum şu olacak. Biraz ürünlerinizden, doğrusu hizmetlerinizden biraz bahsetmenizi isteyeceğim. IoT dediniz. IoT sanki biraz böyle son zamanlarda çok bir unutuldu ya da çok bir böyle yapay zekadan sonra biraz geri plana atıldı gibi geliyor. Bir ara çok konuşuyorduk IoT, işte nesnelerin interneti Türkçesi de. Ama sonra bir unutuldu gibi.
Evet.
Unutuldu mu yoksa derinden derine ilerliyor mu? Nedir durum?
Yok, aslında kavram ilk ortaya atıldığında bir hype'la beraber bütün dünyayı sardı. Artık IoT kelimesinin geçmediği bir ürün çok fazla duyulmaz oldu 4-5 sene öncesine kadar. Sonra her yılın aslında yeni bir hype'ı doğdu. İşte blockchain bir dönem olmazsa olmazdı.
Evet, doğru.
Autonomous driving bir dönemi yine aynı şekilde. <laughs> Şimdi yapay zeka, yapay zekasız hiçbir şey olmaz. Korkuyorum yakında bardakta yapay zeka olacak bu anlamda.
Bizim aslında geliştirdiğimiz ürünlerimiz endüstriyel IoT diyoruz. Biz endüstriyel ürünlerin akıllılaşması, bu ürünlerden veri toplanabilmesi ve bu verinin de daha sonra cloud'da analizinin yapılabilmesi, işte predictive maintenance dediğimiz önden tahminlemeyle beraber ürünlerin yaşam döngüsünde nereye varacaklarını kestirebilme yetkinliğinin kazandırılabilmesi bizim işimiz.
Anladım. Bu arada çok önemli bir detaya değindiniz. Gerçi detay diyorum, belirttiniz de ben şimdi biraz daha oraya girmek istiyorum. Siz Türkiye'ye, ben sizi biraz araştırdığım zaman şunu gördüm. Türkiye ile çalışan bir firma değilsiniz. Yurt dışı ile çalışıyorsunuz çoğunlukla. Şimdi bu güzel bir şey bu arada. İki taraftan güzel bakıldığında bir dövizle para kazanıyor olmak Türkiye'de <laughs> güzel bir durum. İkincisi de Türkiye'ye döviz getiren bir firma olmak da çok güzel bir durum bu anlamda. Yani ekonomik olarak bakıldığında. Bu bir tercih miydi? Türkiye'de kimse sizi tercih etmedi de yurt dışındakiler mi tercih etti? Yoksa siz dediniz ki hayır, bizim şirket kuralımız, biz yurt dışında çalışacağız mı dediniz? Yurt dışında ne tür bir avantaj sağlıyorsunuz bu anlamda? Onları öğrenebilir miyim?
Evet, ben iş yapmayı Alman mentalitesiyle öğrendim. Yani böyle başladım iş hayatıma. Sonraki network'üm de bununla beraber gelişti diyorum ama kendi yetiştirdiğim veya beraber çalıştığım ekiplerime de aynı şekilde bu mentaliteyi çalıştım. Bu mentalite nedir? Bu mentalite sözün güvenilirliğidir. O söz ağızdan bir kere çıkar.
Hı hı. Disiplin değil mi?
Evet.
Alman disiplini.
Ya ben size bu işi ya yapmam derim ya da yaparım dediğim saatte.
Ya da
Muhtemelen biz akşam toplanacak olsak ben size 16.33'te orada varıyorum abi derim. Yani <laughs> 16.30 o 20 arasında demem gibi.
süper.
Bu netlik, çünkü güven çok zor kazanılan bir şey ama çok kolay kaybedilir.
Tam benlik. Peki ben şunu söyleyeceğim. Dünyada ihracatınızı arttırmaya yönelik ya da işte atıyorum ofislerinizi arttırmaya yönelik gelecek planlarınız var mı?
Var. Şu anda biz çok yoğun olarak Orta Avrupa ile çalışıyoruz. Amerika'ya ve aynı zamanda da Afrika, Kuzey Afrika, Arabistan bölgesine şu anda yayılmayı ve oradaki müşterilere ulaşmayı hedefliyoruz.
Hedefli.
Şöyle diyoruz müşterimize, siz kendi müşterilerinize sunacağınız katma değere odaklanın, ne olması gerektiğine odaklanın, nasılını biz yapalım. Sizin için o teknolojik ürünü biz geliştirelim, siz sadece o ürünün ne olması gerektiğine karar verin diyoruz.
Süper. Çok güzel. Yani harika anlattıklarınız. Ben şimdi ufak bir sorundan, son sorunu bununla ilgili olacak. Özellikle Covid döneminden sonra, bu yani pandemi döneminden sonra gelişen bir hibrit çalışma sistemi ya da işte özellikle teknoloji tarafında yazılımcıların, teknoloji tarafında çalışanların işte işe gelmeme, işe evden çalışma. Bunun hem artıları oldu zannedersem hem de eksileri oldu. Yani hem dezavantajları hem avantajları var. Biraz bundan bahseder misiniz bir yazılım evi sahibi biri olarak?
Evet, biz aslında Covid öncesinde de bunu uygulayan bir firmayız. Yani uzaktan çalışma bizde her zaman mümkündü.
Biz güven esaslı çalışan bir firmayız. Çalışanların işe kaçta geldiği, kaçta gittiği, kaç saat bilgisayarın başında oturduğu vesaire bizi hiç ilgilendirmiyor. Orada da sözün güveni. Bu iş ne zaman bitecek? Yarın biter abi. O zaman yarın bitecek. Haftaya biter abi. Haftaya bitecek. Orada kaç saatte bitirdiği bizi ilgilendirmiyor. Söz konusu bu olunca bizim mindsetimizde çalışan bir firma için çok da büyük problem değil. Şu anda bizim devamlı olarak İzmir'den çalışan, Bursa'dan çalışan, şehir dışından çalışan arkadaşlarımız var.
Bu arada bu mindset kısmı dedim ama bu mindset kısmı da önemli değil mi? Yani o iş yapış şekli anlamında.
Evet, biz aslında firma olarak kendimizi bunu bir misyon edindik. Bu iş yapış şekli, bu mindset, iş yapış dürtüsü sadece yurt dışına özgü değil. Bizim insanımız da, bizim kültürümüz de bunu çok rahatlıkla benimseyebiliyor ve böyle yapabiliyor.
Hı hı.
Biz hatta firma olarak bunu kendimize bir misyon edindik. Ülkede çok güzel işler, çok güzel yerlerde, çok mutlu çalışanlarla beraber yapılabiliyor. Beyin göçünü tersine dönüştürmek gibi bir misyon edindik bu anlamda.
Süper. Süper.
O gidenleri geri döndürmek bizim önemli görevlerimizden bir tanesi. Kendimizi anlatırken de buna çok özen gösteriyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Aşağıda görmüş olduğunuz sosyal medya adreslerinden bize her zaman ulaşabilir. Bize görüşlerinizi, önerilerinizi iletebilirsiniz. Gelecek hafta görüşünceye dek herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.
Albatros Portföy Silikon Vadisi'ni sundu.